Yemin ederim yetmiyor. Vallahi billahi herkes hani affedersin aslan kafalar ama lafa geldi mi diyor. Ekmek soğan razı olsun, ekmek soğan yiyin abi.
Güzel güzel yeter, Allah bereket versin.
E yetmez diyor abi.
He?
Yetmez diyor.
Abine bakma, abin şimdi elli bin altmış bin lira sigara içiyorsa yetmez.
İçmesin mi abi?
Domates çöpten alan var. Ben üzülüyorum bayan. Ben ne diyebilirim ki? Ya şimdi versem bir kere iki kere üç kere ne yapalım derim aman ama oya gel zaman veriyorlar. Bilmem reis biz değiliz. O zaman beter olun diyorum. Ne diyeyim?
Değişen baktığın zaman şu an hiçbir şey yok. Sadece paranın hamallığını yapıyoruz. Elimize çok para geçiyor, çok para harcıyoruz. Değişen hiçbir şey yok.
Abim asgari ücrete zam yapıldı. yüzde elliye yakın on yedi bin iki oldu.
Hayırlısı olsun.
Yeterli mi?
üç ay sonra yetmeyecek.
Bugün yeter mi?
Zor.
Neden abi?
Şartlar.
Sağ olun. Asgari ücret on yedi bin iki T L oldu. Nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim ben.
Buyurun abim. Zam yapıldı. on yedi bin iki oldu asgari ücret.
İyi güzel, çok güzel.
Yeterli mi abi?
Yeterli abi, ben çok bile ya.
Çok bile.
Tabii adam olan çok bile yani yeter.
Neden abi?
Abi neden? Ya da ya boş, ben konuşmak istemiyorum, boş ver.
Söyle abi. E kiralar on üç on dört bin diyor vatandaş.
Ya benim umurumda değil abi, ben şu an ben bir şey, ya benim kiram bir şey değil. Ben sana bir şey söyleyeyim. Yani bu insanlar gerçekten yazık günah. Bu insanlar gerçekten ya benim umurumda değil. Benim gelirim otuz yedi milyar gelirim var, elli milyar gelirim var. Benim olsam ne olur? Ama insanlara yazık. İnsanlar sürünüyor. Tabii canım.
on yedi bin çok iyi.
Ya ben onun şakası yani espri olsa ya sana neye yetiyor abi ya?
Ha, espri olarak. Yetmez diyorsun yani.
Bir kere olmuş on beş on altı neyine yetiyor abi on yedi milyar? Ben onu niye bilmiyorum, ben kızarak söyledim. Ya benim umurumda değil, benim kiram derdim değil. Ama o olmayan insanlar var mesela. A- abiye sor, ben geçinebiliyor mu? E, geçinebiliyor mu dayı?
Geçiniyor mu? Geçiniyor muyuz abim? on yedi bin iki oldu asgari ücret.
İyi mi?
Yok.
Yetmez mi abi?
<laughs> Yetmez.
Niye yetmez abi?
Her şey iki katına zam geliyor. Neye yetecek? <laughs>
E niye böyle oldu abim? İki katına geldi her şey.
Vallahi bilmiyorum.
Her şeyimizi yemeğimizi yiyoruz lan ne yapalım bak evimiz kirada bir şey değil. Ha benim için umurumda değil ama diyenler yazıklar.
Evet.
Yazık olsun.
on yedi
Yemin ederim yetmiyor. Vallahi billahi herkes hani affedersin aslan kafalar ama lafa geldi mi diyor. Ekmek soğan razı olsun, ekmek soğan yiyin abi.
otuz yedi bin mi yetmiyor abim sana?
Yok bana mı? Bana yeter.
He, sana yetiyor. Aylık olarak.
Bana Allah şükür. Yok bana şükür. Allah şükür bana yeter. Onu, ha, dayıya sor dayı. Dayı konuş.
on yedi bin iki T L asgari ücret oldu. Yeterli buldunuz mu?
Kaç? on yedi?
iki.
iki.
Oldu mu ama olacak mı?
Oldu oldu. Vallahi.
Oldu mu?
Evet oldu.
Yedi buçukta söyleyeceklerdi.
Yok yok. Bir söyle.
Söyle söyle. on yedi bin iki T L.
Ben, ben de bekliyorum.
Oldu evet.
on yedi bin iki.
on yedi milyar iki T L.
Ya iki ya on yedi ise iki T L. iki T L boş ver.
Güzel güzel yeter, Allah bereket versin.
E yetmez diyor abi.
He?
Yetmez diyor.
Abine bakma, abin şimdi elli bin altmış bin lira sigara içiyorsa yetmez.
Bak sen burada sallıyorsun
İçmesin mi abi?
Abi zaten on
dayı.
Aa.
beş bin lira kiradır.
Dayı.
He?
Yani on
Ya
Dayı bak sen burada
beş bin lira
on beş mi?
sallıyorsun.
kiradır.
Bir. Ben sigara içmiyorum bir kere.
Tamam.
Kullanmıyorum.
Misal olarak diyorum canım, yani kusura bakmayın öyle dedim ama.
Kullanmıyorum bak. Yok estağfurullah. Yok ben ben niye bana yeter.
Ya
on beş bin lira kiradır.
Peki sigara içmesi lüks mü abi?
bak şimdi he? Lüküse bakıyorum ben. Başakşehir'e gidip geliyorum, iş yerine gidip geliyorum. İki tane telefon, üç tane telefon. Aha şuradan var ya, şuradan aşağı inelim.
Hep şeyleri görüp poşet poşet ekmekleri göreceksin. Yaz, yazık günah. Ekmekler zam geliyor diyorlar. on beş olsun ekmekler, yirmi lira olsun. Ben isterim yani. Yazık günah, israf ya. Tabii ya.
Telefon ihtiyaç lütfen. İhtiyaç, ihtiyaç abi ihtiyaç.
Telefon ihtiyaç da baba. İki, iki tane olur, bir tane olur, üç.
Sen tutabilir genci tutabilir tabii bir tane var.
Bir buradan çıkar, bir buradan sanki bir paket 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 üst üstüne koyuyor telefonları. Yazık günah. Bu da israf yani. Ha. Ayağındaki ayakkabı dersen en az iki bin liralık, üç bin liralık. E sırtındaki mont dersen yine öylesine.
E diyorlar ki neden iki üç bin lira oldu bir ayakkabı?
Neden oldu?
Evet, neden oldu onu soruyor işte vatandaş.
E oldu. Neden oldu?
üç yüz liradan üç bin lira oldu.
Çünkü normal ayakkabı giymiyor ki, hep markalı ayakkabı giyiyor. Ben nasıl giyiyorum?
Dayı bir genci tutabilir misin genç? Bir tane genç adam tutabilir misin?
Ben nasıl giyiyorum?
on sekiz on dokuz derece ben marka giyinirim, Nike giyinirim, giyinebilirim normal. Ben ona karşı değilim.
Buyur abi. Evet abim, duydum.
Vallahi abi ben ben sana bir şey söyleyeyim yani yani gerçekten yani on, bu bu şartlarla az. Niye biliyor musun? Ha, bana göre iyi. Bana göre umurumda değil. Niye biliyor musun? Ben bakıyorum adam pazara gidiyor mesela bir ekmek soğan yani domates çöpten alan var. Ben üzülüyorum bayan. Ben ne diyebilirim ki? Ya şimdi versem bir kere iki kere üç kere ne yapalım derim ama ama oya gel zaman veriyorlar.
Ya amcam dedi sigara içme yeter dedi.
Bir sigara yok yetmiyor.
Ha, telefon al kullanma dedi yeter.
İhtiyaç, ihtiyaç, ihtiyaç değil mi?
Telefon kullanma yeter dedi abi.
Ben ben üç tane çocuğu yok yeterli. Ya bu tabii kullanacak, Allah göstermesin. Yangın olur, hırsız olur, pislik olur. Ya muhakkak kullanmak zorundasın. Yani bunlar bir şey, bunlar e, araç yani bunlar ya eski devredeyiz abi. Artık ya bu çağı atlatalım. Yani artık bu ya taş devredeyiz ki abi biz. Kaç? kırk dört yaşında adam bu saatten sonra eskiler ya işte eskiler böyle yaptı, şöyle yaptı. Eskiler geçin artık. Yeniye bakın. Bak millet kıvranıyor. Millet gerçekten yoksul ya, eskiden böyle değildi. Eskiden ben yemin ediyorum bak ben gidiyordum. bin T L alıyordum. Ha yine bin T L'de her şey. Şu an git bin T L iki parça bir şey alamıyorsun. Doğru mu? Ha bir tavuk bir şey al bin T L. Bir kaşar al iki yüz milyon. Hadi ben alabilirim. Artık artık bu ama şeye geldim mi bilmem reis biz neyimiz. O zaman beter olun diyorum. Ne diyeyim?
Burası da kale.
Ha burası zaten en baş. Kellesi zaten. Affedersin ama başta o zaman ağlamayacaklar abi. Ben vermedim başka söyleyeyim. Niye vermem? Niye vermek istemiyorum. Niye? Çünkü ben o kadar şeyim oldu burada. E, kentsel dönüşüm ki Tevfik Göksu diyor ya. Ya işte yaparız hikaye. Hepsi kolpa. E vallahi billahi hepsi hikaye. Bak geldi ki dedim ki biz emir şöyle kentsel dönüşüme gir. Tamam dedi ilgileniriz abi tamam. Yalan oldu. Küllen yalan.
Abi merhaba, asgari ücret. Asgari ücret on yedi bin iki T L olarak açıklandı, nasıl buluyorsun?
Gayet iyi.
İyi, yeterli mi abi?
Bence yeterli. Çünkü asgari ücreti ne kadar çoğaltırsak o kadar her şeyin üzerine zam geleceği için bence bu makul.
Yetecek mi on yedi bin iki T L abi?
Yani hiçbir şeye zam gelmezse yeter.
Evet.
Ama yarından itibaren her şeye yüzde kırk, yüzde elli zam yaparsak aldığımız ücretin hiçbir anlamı kalmayacak.
Neden durdurmuyorlar?
İşte bence durdurmaları gerekiyor. İşte burada bir önlem almaları gerekiyor. O yüzden durdururlarsa on yedi bin lira bence yeterli olur diye düşünüyorum.
Mesela burada kiralar ne kadar? Esenler'deyiz.
Burada en düşük on beş bin liradır muhtemelen.
iki bin iki T L maaş kalıyor.
Yani yetmez.
Yeter mi abi?
Zaten asgari ücreti ne kadar çok çoğaltırsak o kadar her şeye zam geliyor. Zaten hani bunun önünü alamıyoruz. Az, asgari ücret beş bin lirayken kiralar beş yüz lira bin liraydı. Yine aynı rakamlar oluyordu. Herkesin cebinde iki bin lira üç bin lira para kalıyordu. Şu anda değişen bir şey olmadı. yirmi bin lira para alsa vatandaş, asgari ücretin bir tık üstünde olsa zaten on beş bin lira kiraya verdiği zaman yine beş bin lirayla geçinecek. O zaman da beş bin lira asgari ücret alıyorduk. bin lira kira veriyorduk. Yine dört bin lirayla geçiniyorduk. Değişen baktığın zaman şu an hiçbir şey yok. Sadece paranın hamallığını yapıyoruz. Elimize çok para geçiyor. Çok para harcıyoruz. Değişen hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yapmazlarsa, her şey olduğu gibi durursa makul, ama durmayacağı için sadece paranın hamallığını yapacağız. Başka hiçbir şey yok.
Abim on yedi bin iki T L asgari ücret nasıl buldun?
Sen geçiniyor musun on yedi bin iki T L? Eğer sen bunu iki katına geçiniyorsan gel bana sor. on yedi bin lira. Bir ekmek olmuş on T L. Nereye yetiyor on yedi bin iki yüz? Bir ev kirası olmuş yirmi bin lira. Bak şu an bulunduğun semte git bak bir artı bir on bin lira. iki artı bir on beş bin lira. Nereye yetiyor? Sıkıntı büyük tabii ki. Asgari ücret yükseldikçe yaşam zorlaşıyor. Çünkü fiyatlar ondan iki katı, üç katı çıkıyor.
Abim size soralım, on yedi bin iki T L asgari ücret yeter mi?
Normaldir abi yani. Yeterli değil.
Normal diyorsun abi.
Hayır, yani bu beklenti hepimiz bunu bekliyorduk yani on yedi bin olacağını bekliyorduk ama çalışanlar için büyük bir para değildir.
Evet.
İşveren için de sıkıntılıdır. Mesela ben de bir işverenim. E, yirmi beş kişilik çalışıyor yanımdan.
Ne yapacaksın, işi çıkaracağım mı?
Ben mi?
Evet.
İşte e, firmada aldığım fiyata bağlıdır. Eğer e, yani istediğimiz fiyatı alabilsek kimseyi mağdur etmemeye çalışacağız ama alamazsak ya kapatacağız ya da küçültmeye gideceğiz. E, başka seçenek yok.
Çalışan olarak da sıkıntı var diyorsun.
E tabi ciddi sıkıntı vardı. Bir de yani şöyle bir şey var. Şimdi mesela biz çalışan insanlara da bir şey diyemiyoruz. Çünkü sonuçta burada bir aylık kira olmuş on on beş milyar. Bu adam kalkıp on yedi milyar nasıl geçinecek yani? Biz kendimizi onların yerine koyduğumuz zaman onlar da kendine göre haklıdır. Biz de kendimize göre haklıyız. Yani bunu tek çözümü devletin yani bunu çözüm bulması gerekir. Devlet yani buna bir çözüm bulması gerekir. Yani bunu maaşın yükselmeyle bu çözüm bir çözüm olamaz. Zamları durduracak, e, israfı önüne geçecek, çalıntı, çırpıntı bu şeyler önüne geçecek. Ancak böyle düzenlenebilir. Yoksa asgari ücret elli milyar olmuştu, diğer şeyler de yüz milyar olmuştu. Bu bir anlamı yok ki.
Dediği gibi yani asgari ücret ne kadar artarsa artsın zamlar durmadıkça bir anlamı olmuyor o zamların. Olmayacaktı yani. Ya zamlar duracak hani.
Yeterli buldunuz.
Ya bence yeterli değil. Yani kesin yeterli değil. Normal şu an bir e, İstanbul'da yaşayan için bence en az otuz bin olabilirdi yani. En az otuz bin olsa ki yine yetmez de. Hani bir nevi belki rahat geçinir. Rahat rahat dışarı çıkıp bir şeyler alabilir, bir şeyler yiyebilir.
otuz bin olsa abinin işveren olarak ne yapacak?
Yani abim fark etmiyor. Abimin yanında da çalışan, çalışan, çalışan işçiler var. Yani tabii.
Onları çıkarmak zorunda kalacak.
Yani her şey birbirine bağlı. O da zor duruma düşecek, o da zor duruma düşecek.
üç sene önce bir gün mesela arkadaşlarla beraber sahura kaldık. Ben on kişiye yüz on lira yemek aldım. Yemek yedik, fazla bile kaldı. Ama şu an gidiyorum iki paket sigarayı bile yüz on lira alamıyorum. Yani bu en basit bir örnektir bu. Bunu, yani bunun altında insan nasıl kalkabilir?